Bir sosyal medya fenomeni yeni çıkardığı şarkısını tanıtmak için arkadaşlarıyla toplandı. Maskede, mesafede yoktu. Hepsi adeta koronaya davetiye çıkardı. Boşuna ihbar etmeyin yani. Evet, Ayfa geliyor. Hoş geldin. Evde oturacak yer kalmamıştı. Sosyal medya fenomenleri koronaya davetiye çıkardı. görüntü şov haber WhatsApp ihbar yollandı. İddiaya göre TikTok fenomeni Buse Korkmaz yeni şarkı çıkarmıştı. Tanıtım için dün arkadaşlarıyla bir evde toplandı. Sarıldılar, dip dibe maskesiz oturdular. Adeta koronayı hiçe saydılar. <laughs> olanları utanmadan sosyal medya hesaplarından paylaşan fenomenlere tepki yağdı.